Bebeğim.
Günaydın.
Günaydın aşkım.
Hepinize yeniden merhaba.
Merhabalar. Biz köyden döndük. İşlerimiz başlamak üzere artık. Daha doğrusu korona belası başımızdan gittiğinde işlerimiz başlayacak tabii ki tam olarak ama hani bir umuttur ki duyuyoruz şu anda yeni açıklamalar geliyor turizmle ilgili. Onlara güvenerek işlerin başlayacağını umut ediyoruz. O yüzden döndük. Daha böyle çalıştığımız yere yakın bir yerlerde zaman geçireceğiz. Son birkaç günümüzü de burada geçirip ondan sonra gidip otel işlerini yapmaya başlayacağız.
Evet, şu anda ceza yemeyeceğimizi düşündüğümüz bir yerdeyiz. Yine kimse yok, ormanlık sayılmaz, deniz kenarında değiliz. O yüzden birkaç gün buradayız. Karavandan dışarı çok fazla çıkmıyoruz. Çıkmıyorken dedik ki neden tam böyle bir karavan hayatını, karavanda bir günümüz nasıl geçiyor onu neden göstermeyelim sizlere dedik.
Yansıtmayalım diye. Yani illa merak edenler vardır.
Evet.
Karavan hayatı nasıl olur? Çıkmadan insan birbirini nasıl yemeden durur?
<laughs> Yani küçük küçük bir alandasınız çünkü çok kolay bir şey değil.
Yerse ne olur? Yedim lan harbiden. Ne yapalım şimdi?
<laughs> Şimdi böyleyiz işte. Şimdi bak bir şey söyleyeceğim ben.
Hı.
Ben şimdi yeni yeni flüt çalmaya başladım işte 1-2 senedir falan.
Hı.
Ben şimdi içeride bir saatten fazla flüt çaldığım zaman Cihan başlıyor. Aa başım çok ağrıdı, yeter artık Ebru lütfen.
Bu da insan beyni ama yani.
<laughs> Çok yoruldum artık dinleyemiyorum diye.
Normal. Hı.
Sen oyun oynarken ben ne yapacağım?
Katıl bana. Multiplayer.
Oyun mu oynayacağım?
Tabii.
Tamam, akşama var mısın?
Varım lan.
Maç mı yoksa dövüş mü?
Ne geliyorsa elinden.
Ben ikisini de yenerim seni.
İster aduket çek, ister penaltı vur.
Hadi git.
Tamam.
Tamam.
Öpeyim.
O zaman ortalığı toplayalım.
Hadi.
Haydar haydar. Haydar haydar.
Sal.
Orada
Evet bebeğim, yeni kostümünle, kedi kadın kostümünü anlat bakalım bize.
Kedi kadın mı?
Kedi kadın değil mi?
Hayır. Neyi anlatayım? Yeni kostümüm mü?
Flüt.
Ya karavanda pantolon giymek dünyanın en saçma şeyi galiba ama giydim çünkü giyecek bir şeyim kalmamış başka.
Ha, kostüm hanım. Güzel oldun, güzel bir tane.
Teşekkür.
Şimdi flütle ilgili sorulan sorular var sana.
Evet, flütle ilgili sorulan sorular.
Nedir? Ben hemen hatırlatayım bir tane soruyu sana.
Hı hı.
Flütünün marka modelini soruyorlar öncelikli olarak.
Yamaha'nın 212 modeli.
Memnun musun?
Çok memnunum. Ama başlangıç için biraz pahalı olabilir. Ben açıkçası ilk flüte başladığımda yapabilir miyim, yapamaz mıyım diye ikinci el 300 liralık bir flüt almıştım. Onu da öğrendikten sonra ikinci olarak bunu aldım. Siz de isterseniz öyle deneyebilirsiniz. Şu an eski flütüm de elimde. Aslında birinize hediye etmek çok istiyorum. Çünkü bana çok fazla mesaj geliyor bununla alakalı. İşte çok soru soruyorsunuz. Hangi model, nasıl başladın, yapabilir miyim diye. Bu beni çok mutlu ediyor öncelikle. O yüzden birine hediye etmek istiyorum eski flütümü ama iki tane notası basmıyor maalesef.
Nasıl basmıyor derken hiç çalışmıyor mu?
Ses çıkmıyor.
Hiç mi çıkmıyor?
Yani çok zorlanması lazım. O da biraz zor.
Bakım, onarım, tamir falan? Allah Allah.
Yani biraz zor. Yani belki çok daha büyük masraflara denk gelebilir öyle olduğunda. Biraz yosunlu.
Emin misin? Sen sordun mu?
Yani hocama sordum. Öyle söyledi. Ben derse gittiğimde de zaten hoca benden <laughs> flütü alıyordu. Kendi flütünü veriyordu. Öyle çalışıyordum ben. Yeşim hocam canım benim. <laughs> Öyle isterseniz ama yine de Ebru ne olursa olsun ben bir hani üfleyebiliyor muyum, ses çıkarabiliyor muyum, çok istiyorum denemeyi ama buna ayıracak bir bütçem yok diyorsanız seve seve gönderirim.
Saygılar.
Bana Instagram'dan ulaşın lütfen.
Sendeyiz maestro.
Bu da bizim en uzun parçamız olsun be.
Biraz hatalı olsa da.
Olsun. Hatasız kul olmaz. Hata olmaz sevmeli.
Tebrikler.
Dermansız. Virüsten dolayı kısıtlandığımız bu günlerde bizim size önerebileceğimiz bir şey var arkadaşlar. Kendi potansiyelinizi fark etmenizle ve onu daha ileriye taşımanızla ilgili bir öğüt mü denir buna, nasihat mı denir?
Öneri.
Öneri de olur. Hayat bir deneyim olur. Yani bizim deneyimlediğimiz bir şey olduğu için. Şöyle ki eğer ki bir enstrümana ilgi duyuyorsanız, ki bence her insanın bir sanatla ilgili illaki bir tarafı vardır, değil mi?
Mutlaka.
Ya ama onu dışarı çıkarması gereken bir ortam gerekiyordur. Benim şahsen kendi adıma şöyle gerçekleşti. Bu bir gün evde bir gitar buldum. Babam getirmiş bir yerden. Onu öyle kurcalarken ederken falan bir baktım böyle tıngır mıngır bir şeyler yapmaya başladım. Ama çok uzun zaman aldı. Mesela şöyle düşünün. Bir şarkının 3 saniyelik bir bölümünü hiç unutmam. Gül pembe, na na na. O ikinciye geçerken benim bir günümü alıyordu mesela. <laughs> Aslında çok basit şeyler. Biraz hayat gibi aslında bir enstrüman. Yani şöyle ki ufak ufak parçalar düşünün. Hayat da öyle değil mi? Ufak ufak parçaları doğru zamanda doğru yerlerde birleştirdiğin zaman sana musmutlu bir hayat. Yanlış zamanlarda yanlış yerlerde birleştirdiğin zaman da kaotik ne oluyor?
Nota kayıklığı. <laughs> Nota kayıklığı.
<laughs> Nota kayıklığı gibi bir şey oluyor. Yani şöyle ki yeni bir enstrüman demek aslında insanın sürekli maruz kaldığı, dışarıdan aldığı sıralı sesleri ona uygulaması gibi bir şey. Bu yüzden hep bence hepinizin içinde bir enstrüman yeteneği var. Ya bir sanat yeteneği var daha doğrusu. Bu enstrüman olmak zorunda değil.
Evet, bence de öyle.
Bu kısıtlı günlerde bence anne babalara, meraklı olan gençlere bir enstrümana bir ilginiz varsa bir şey yapın. Yani ikinci el Letgo var, sahibinden var, o var, bu var. İkinci el bir enstrüman alın ve onu bir tıngırdatın şu evden çıkma yasaklarında falan böyle alın. Onunla uzanın şöyle, alın kucağınıza bir şeyler yapın.
Pes etmeyin bu arada. Ben yani 15-16 yaşlarımda gitara başlamıştım mesela. Hiçbir şekilde telli aletlerle yapamıyorum yani. Ve pes etmiştim, bırakmıştım. 25 yaşından sonra flüte başladım. O da Cihan sayesinde oldu tabii. Biraz.
Ya senin için ama sen de zaten şimdi sen resim de çiziyorsun.
Biraz ama. Hı hı. Yani ben evet, ben yoğunluğum o, evet yoğunluğum ama o sanata daha şeydim, elverişliydim.
Ne bileyim, el işinde iyisin yani.
Yani resim yapıyordum ve tamam evet burada bitmeliymiş gibi hissediyor insan. Bir dönem spor yaptım, belki orada bitmeliydi diye bakıyordun. Ya da ben de öyle. Bir şey deneyip yapana kadar ben de sonra başka bir şey öğrenmeye çalışıyorum.
Evet. O da güzel bir nokta. Şöyle ki şimdi mesela enstrüman için devam edersem ben bildiğim yerden enstrümanda da şöyle bir yere kadar kendiniz zaten temelini kendiniz oluşturabiliyorsunuz. İnternetten kendi şeyinizde, çabanızla. Bir yerden sonra benim deneyimlediğim yanınızda, çevrenizde bir arkadaşınızı bulacaksınız. Sizden bir tık iyi olsa yine yeter. Sizden biraz daha iyi bir insanla devam ettiğiniz zaman hep onun seviyesine yükselebiliyorsunuz. Bir arkadaş daha bulacaksınız sonra. Zaten müzik çevreniz genişledikçe sizin kabiliyetiniz de artacak. Bunu göreceksiniz. Enstrüman için böyle bir şey geçerli. Sizden daha iyileriyle çalarak bir tık ama hani öyle profesyonel biriyle değil.
Çalarak kendinizi geliştirebilirsiniz. Hani bu el işinde nasıl olur bilmiyorum ama ya da resimde.
El işinde de öyle. Kendini keşfettiğinde yapabiliyorsun her şeyi zaten. İstemekten geçiyor galiba biraz.
Hı.
Yani ben kendimden örnek vermek gerekirse resimle hiç alakam olduğunu düşünmüyordum.
Hı.
Bir gün bir şeyler karalarken ailem gördü ve şok oldular böyle. Ben o zaman mesela fark ettim yeteneğim olduğunu.
Le Picasso diye.
Bana göre hala resimlerim çok çok iyi değil ama dışarıdan bir göz iyi, iyi görüyor.
Evet. Hı. Evet. Ya burada aslında ailelere de hani ilgili arkadaşlar dışında ailelere de büyük görev düşüyor.
<laughs> Yetenek, evet, bence de öyle.
Çünkü her çocukta eminim ben bir sanata, üretime karşı bir yetenek var.
Evet.
Sadece onu içeriden çıkarmak gerekiyor. Burada ailelerin daha duyarlı olması gerekiyor. Kimisini ben görüyorum oturuyor. İşte bizim oğlan anca top oynuyor, anca bilmem ne PES oynuyor. Bilgisayarın başından kalkmıyor. Yani orada biraz sizin herhalde direktifleriniz doğru yerlerden böyle dokunabilirse bence doğru yerlere varabilir çabalar.
Denemekten vazgeçmeyin ama.
Evet, kesinlikle. Kamu spotu gibi bir bölüm oldu ama videomuzun içinde.
Uzun zamandır söylemek istiyorduk ama.
Evet. Yani çünkü biz isteriz ki hepimiz potansiyelimizi fark edelim ve olabildiğince ileri iteklemeye çalışalım kendimizi ki hayattan daha zevk alalım. Çünkü bunlar bizim yaşam kalitemizi geliştirecek hareketler. Özellikle sanatla olan alakamız bizim daha kaliteli bir yaşamımızı sağlıyor. Böyle.
Neye ilgi duyduğunuzu fark ettiğinizde zaten ilerleteceksinizdir.
Evet. PES de güzel tabii bu arada. <laughs> Bakayım. Sen nereye oynamak istiyorsun?
Burayla.
Tamam, çalışıyor şimdi.
Koşun kız turuncular.
Evet, Ebru şu anda korner kullanıyor. Duygularını alalım Ebru Hanım.
Şimdi nasıl gol olacaksın onun duygusunu yaşa.
Hadi defans yapmayacağım.
Aa, yanlış bastım. İlk defa top geldi ve onda da <laughs> gol yedi. Ben 10 defa attım, Volkan tuttu.
Büyük konuşmayacağım bu oyunda.
Ben böyle bir oyun istemiyorum.
Büyük konuşmayacağım. Evet, 1-1 oldu maç. Kutlarım bebeğim.
Teşekkürler.
Tebrik.
İkinci defa oynadığım oyun.
Evet, skor Fenerbahçe 2, Barcelona 1.
Bir de 2-1 yendin yani beni. Ben 10 senelik bir oyun oynayacağım. Cihan'ın ikinci oynayışı olacak. Ben onu 10-0 yenerim. Bana dedi ki penaltı yapacağız, dövüş yapacağız, bir şeyler yapacağız. Onu yenebileceğim alanlarda beni kandırdı. Şimdi geldi burada bana maç açtı. Ben daha pasın, şutun yerini bilmiyorum.
Evet, bu da ağlama bölümüydü videonun.
Çekip durma, bırak kolumu. Dur ey yolcu, yolun Yol mu? Dizini büktün, içini döktün. Biraz sanki gözün doldu.
Bizim drone'umuzu merak ediyorsunuz. Geçen seneki videolarımızda dji Spark marka drone'unu kullanıyorduk biz. Gayet memnunduk ondan. Başlangıç için ve birçok şey için gayet ideal bir drone'du. Onu satıp daha sonra üstüne biraz daha para koyup şu gördüğünüz drone'u aldık. Bu da DJI'nin Mavic Pro modelli drone'u. DJI Spark ve bu arasında bir seçim yapmanız gerekirse temel farkı söyleyeyim. Böyle drone atacağım gidecek 3 kilometre 5 kilometre gibi bir şeyiniz yoksa, derdiniz yoksa Spark sizin işinizi çok rahat görecektir. Fiyat olarak da bunun yarısı kadar. Şu anda piyasada 2500-3000 liraya ikinci el Spark'lar var. İhtiyacınız varsa ben mutlaka DJI Spark'a bir bakın derim.
Bu haftalık videomuzun sonuna geldik. Bugün evimize misafirdiniz. Teşekkür ederiz. Bizim için çok keyifliydi.
Sağ olun.
Umarız sizin için de öyle olmuştur. Birkaç gün daha burada olacağız. Sonrasında zaten işlerimize döneceğiz. İşlerimiz başlıyor.
Mecburen. İşlerimiz başlıyor. Bir işlerle yoğunlaşıp mecburen açılmayacak, ne zaman açılacağı belli olmayan sezona hazırlığımızı yapacağız. Belki bu çalışma esnasında size ufak tefek videolar hazırlar. Hem belki pansiyonumuzun tanıtımını yaparız. Belki size otelciliğin inceliklerini anlatırız. Biz çok iyi biliyoruz ya. <laughs> Öyle bir çalışmalar yaparız. Boş geçmeyiz yani. Kanalımızı unutmayacağız. Yasaklar kalktığı zaman da derhal gezilerimize devam edeceğiz herhalde, değil mi?
Evet, evet.
Yani çünkü bizler olduğumuz yerde durduğumuzda çürüyen varlıklarız maalesef. Buna özen göstereceğiz.
O zaman haftaya görüşürüz. Biz şimdi yemeğimizi yiyelim.
Hı hı.
Aa, makromeyi göstermedim. Makromenin son hali şu. Artık haftaya görürsünüz.
Hediye mi?
Videolarımızdan hediye olacak.
Satış mı? İyi bakalım.
Hediye olacak. <laughs> Haftaya görüşürüz.
Var var.
Hoşça kalın.